AVRUPA'DAN ASYA'YA herkese merhaba. Bugün karnabahar köftesi yapıyorum. Hem fırında hem de tavada nasıl yapılır, nelere dikkat etmeliyiz, bu konulara da değindim arkadaşlar. Buyurun başlayalım. Karıştırma kabıma bir adet haşlanmış küçük boy karnabaharımı alıp çatalla eziyorum. Ardından bir adet rendelenmiş çiğ patates ekliyorum. Patatesimi rendeledikten sonra suyunu sıkmıştım arkadaşlar. Bu ayrıntı önemli. Ve bir tutam maydanoz, dört yemek kaşığı galeta unu, bir adet yumurta, bir adet rendelenmiş orta boy soğan ve baharatlarım kimyon, karabiber ve pul biberimi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da et suyu tozu ekliyorum çünkü gerçekten güzel bir aroma veriyor. İki diş de rendelenmiş sarımsağımı ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Eğer köftenizi tavada yapacaksanız yoğurup şekil verdikten sonra kızartabilirsiniz. Ama ben bunu fırında yapacağım. O yüzden tekrar yağ ekleyeceğim. Önce iki yemek kaşığı kadar galeta unu ekliyorum çünkü yağ biraz kıvamını açacak. dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ve bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Yoğurduktan sonra şekil veriyorum arkadaşlar. Tavada yapmak isterseniz sıvı yağ eklemenize gerek yok, kabartma tozu eklemenize gerek yok ama fırında yapacaksanız bu iki malzemeyi de mutlaka ekleyin. Genelde çocuklar tavada daha çok sevdiği için ben birazını da tavada yapıyorum. Çünkü gerçekten yağda kızardığı zaman lezzeti daha farklı oluyor ama en sağlıklısı tabii ki fırında olan. Galeta unu yerine ekmek içi kullanabilirsiniz. Sevdiğiniz bütün baharatları, yani köfteye yakıştırdığınız bütün baharatları ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Köftelerim hazır. Önceden ısıtılmış alt üst ayar iki yüz derece fırında yirmi dakika pişirdim. Fırından fırına bir beş dakika değişiklik gösterebilir ama zaten piştiğini anlarsınız. Üzeri pembeleşiyor. Özellikle vejetaryen olanların denemesini istediğim bir tarif. Gerçekten güzel bir tadı var. Umarım denersiniz, beğenirsiniz ve yorum olarak da bana geri dönersiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Yepyeni videolarda tekrar görüşebilmeyi umuyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.